Sağ olun, çok iyiyim. Yeşilçam'dan bugüne Türk Sineması ödül törenindeyiz. Çok gururluyum. Çünkü zannedersem ödül verecekler. <laughs> Ben de tabii bilmiyorum ama Türk sineması için katkılarda bulunmaya çalıştım. 30 yıldır Yeşilçam'dan günümüze. Bir düşündüm de şöyle 22 tane filmim olmuş. Allah'a şükür, sağ olun.
Maşallah.
Yeşilçam'a yetişemedik. Tevellüt yetmedi benim. Ama oradaki ustalarla çalışma fırsatı buldum. Rahmetli Zeki Alasya, Rahmetli Tuncel Kurtiz, Şener Şen, Uğur Yücel, bir sürü Erdal Özyağcılar. Onların ayaklarının tozunu yuttum yani, böyle tas sahne tozu yutmak denir ya. O yüzden çok mutluyum, gururluyum. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim size.
Bizi desteklediğiniz için bütün basın mensubu arkadaşlarıma ve kanallara teşekkür ediyorum. Böyle organizasyonları hep desteklememiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizler emekçiyiz.
Evet efendim, idol olarak gördüğünüz peki Yeşilçam'dan bir isim var mıdır?
O kadar isim var ki, o kadar isim var ki birçoğu, ama Şener Şen'i ayrı bir yere koyarım.
Ayrı bir.
Ya, Münir Özkul'u ayrı bir yere koyarım. Ya şimdi isim vermek çok ayıp tabii ama hepsi birer başyapıt. Hep deriz ya, neden Yeşilçam'ın sıcaklığını bugünlerde yakalayamıyoruz, bu zamanlarda yakalayamıyoruz? Neden olduğu belli. Bir düşünürsek buluruz. Muhteşem oyuncular, muhteşem senaryolar, harika yönetmenler. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ama o sıcaklığı yakalamak bir türlü mümkün olmuyor. Bunu ben de bilmiyorum.
Nedeni peki ne?
İşte söyledim yani, senaryo, yönetmen, oyunculuk ya da nostalji. Yani o günlerden bugüne kalan o nostalji de bizim bu duygularımızı kabartıyor olabilir. Ama çok büyük starlıktı o zamanlar. Yani televizyon yok, zayıftı. Televizyon yoktu. Sadece sinemalar vardı. O günkü ünlük, starlıkta bugünküler bir değil. Yani Tarık Akan'ı, Ediz Hun'u, Adile Naşit'i say say bitmez. Biz de şimdi biraz toparlamaya çalışıyoruz. İnşallah o sıcaklığı, o büyük Yeşilçam sinemasını yakalarız. Yeşilçam sinemasını eleştirenler oluyor. Biraz öteleyenler oluyor. Ama onlar hiçbir şeyden haberi yok ve kıskançlıklarından bunu söylüyorlar. Yeşilçam sineması olmasaydı bugün Türk sineması ne haldeydi? Bence kötü haldeydik. O ustalardan, o müthiş ekiplerden aldığımız feyzle biz bugünlerdeyiz. O yüzden yaşasın Yeşilçam sineması, Türk sineması.
Efendim bebek geliyor, hayırlı olsun diyelim.
Hayır, orada bir yanlış anlaşılma oldu. Benim yüzümden.
Düzeltelim.
Ama inşallah gelecek.
Yolda mı? Ben tam pek anlamadım ama.
Değil, değil, değil.
Tamam.
Biraz yanlış anlaşılma oldu orada. <laughs> Düzeltiyorum.
Tamam.
Peki İlker Bey,
<laughs>
Teşekkürler.
ileride yönetmen, yazarlığı düşünüyor musunuz? Bir senaryo veya yönetmenlik
Yazarlığı düşünüyorum, evet. Senaryo yazarlığını düşünüyorum ama yönetmenlik değil. O çok teknik bir mesele. O kadar cesur değilim. Ama inşallah senaryo düşünüyorum.
yazmayı düşünüyorsunuz.
Yazmayı düşünüyorum. İnşallah yaparız.
Çok fazla tutmayalım sizi o zaman.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Kolay.